Hem de
Ama bu...
evet.
Evet Osman zıplasana.
Shulker çıktı.
Zıpla zıpla zıpla.
Çok fazla zıplama.
Bunu tak. Tamam çok iyi. Lazım olmayan eşyaları denize at.
Yok. Her blok yere koy.
Video yeniden çağırayım mı?
O diğer gün video çağırmıştı. Ne right?
Nedir mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lazım olur belki. Evet böyle çıkarız. İstemedim.
Oha kaç kere zıpladım.
Tamam. Buradan oraya zıplarsak. Evet tamam boş ver. Tabela. Evet arkadaşlar bugün hiç konuşmayacağız. Evet hemen yazalım. Tamam yazık. Evet Osman burayı okursa akıllı demek.
Zümrüt Emerald.
Susadım bir de. Dur. Bunu koyamıyor muyuz? Evet bu şekilde oyunu bitirebilir miyiz? Onu denemeye çalışacağız. O dürbün. Osman nerede?
Ender Dragon. Ben boş vereyim.
Oyun kastı. <gasps> Altın elma.
Humayun pusu.
Evet. Evet. Bunları at.
Bu ne be?
At. Bin. Gitsene. Evet Osman'ı göremeyeceğim bir yere gideceğim.
Senin yerini gösteren pusula buldum.
Tamam. Çok iyi. Bunu böyle koy, bunu böyle koy, bunu böyle koy. Sonra bunu böyle koy. Bu düğmeyi de buraya koy. Bu kapıyı da buraya koy. Bunu buraya koyduğumuz üzerinden tam. Bunu böyle böyle. Tamam. Hop. Neler çıktı? Lazım olan eşyalar alır. Tamam çok iyi. Bunlar lazım değil bana. Bunu yere koy. Evet şimdi varın gelmesin. Çok güzel bir şeyler vermiyor. Neler verdiler? Tam neyse. Osman'dan şu anda daha güçlüyüm.
Öyle mi?
Yani herhalde. Büyülü kitap şu anda.
Bot. Bunu tak. Bunu yere koy. Evet, akşam oluyor.
Evet. Oha, elmas set. Oha.
Bir koyun yok mu? Dur. Tamam, onu boş verelim. Evet, bunu sen al. Evet, çok güzel. Aa, çok güzel oldun. Şimdi. Haydi. <gasps> Tamam. Bununla belki çok güzel.
Aa, bıçağım var artık. Kim bana vurdu?
Oyunu bug'a getirmek istiyorum. <gasps> Tamam. Bu lazım galiba. Evet, bu lazım değil. Bu değil. Bu ile bu lazım olan eşyaları buraya getirelim. Bunu at. Tamam. Dur, tamam. Dur biraz şey yapalım. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Halka yok mu? Altın elma. Dur, bunu elimde tutayım. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Evet. Hemen tak. Şimdi tam setim.
Senin setlerin nasıl?
Benimki demir. Dur. Bunu böyle tak. Zincirli göğüs demir. Ya boş versen. Devam edelim. Bana burada çok güzel eşyalar lazım. <gasps> Warden var. Warden'ı çağırayım mı?
Yok. Çağırırsam ben senden uzaklara kaçarım.
Ta lazım olan şeyler gelmeden durmayacağım. Evet. <gasps> Tam.
Warden bende. Katman kayısı çıktı bana.
Bunu da taktık mı tam set olduk.
Ben şu an elmas sete dönüşüyorum.
Ne o kadar hızlı mı?
Sadece kask lazım.
Bundan.
Ben kask buldum.
Nasıl bir kask?
Elmas kask. Evet, bu videomuzun amacı oyunu bitirme. Bunu alırsam çok iyi olur da. Tamam, bunu aldık mı? Tamam, çok iyi. Şimdilik böyle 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 böyle. Bana çok güzel <gasps> bu bıçağı alırım yani. Sıkıntı yok. Bunu at, tamam. Bunu buraya getir. Bunu buraya getir. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Envanter düzeni yaptık. Daha bunları açacağız. Oho, işimiz çok. Ben yavaştan netherite set oluyorum.
Ben ise elmas, tam elmas set.
Benim sadece göğüsle ayakkabı şey lazım. Göğüs biraz zor çıkar da neyse. Evet, tane netherite <gasps> tam göğüs işi tamamdır. Sadece ayakkabı lazım. Bunu at. Bunu al. Evet, şimdi daha iyi oldu.
Ben elmas için sadece kaskım lazım. Totem.
Totemleri al. Dur.
Benim eşyalarım netherite ama setlerim demir, elmas.
Bunu at, bunu at. Tamam, bu lazım bize.
Netherite bıçağımız da var.
Benim şu an elmas bıçağım var. Çok güzel şey çıkmıyor.
Hiç güzel şey çıkmıyor.
Ben biraz kasılayım, sizlerle olayım. Çünkü böyle video çok uzun oluyor, değil mi? Evet.
İyi bir şey çıkmıyor.
Gelin lan gel. <gasps> Creeper. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Tamam, çok iyi. En azından. Oo, senin gücün bana yetiyor mu? Tamam. Hadi vurun vurun. Siz bir tane vurun, ben 5 tane vurayım. Yok. Siz birkaç tane vurun, ben size 200. Ya ben. Öl. Ve son kişi de.
Oha, bana 15 kişi birden saldırıyor.
Bu iskelet bana şekil şukul atıyor. Öl. Sen de.
Öl. Kalan yok mu? Başka kim var? Oo, kalkan.
Benim uçurucu silahıma siz mi karşı geliyorsunuz lan? Siz mi karşı saldırıyorsunuz?
Kendi özel şeyler almışlar.
Bak. Böyle de uçacaksın ki ben.
Tamamdır. Bu lavı almam gerekir. Tamam, çok güzel. Siz demek bana şekil şükür atarsınız.
Ölüyorum.
Yan. Yan, aferin. Bunu biraz böyle. Şimdilik böyle böyle yanından geliyorum. Tamam. Bunlar tam bir bot. Böyle tam. Tam da dediğim şekilde. Senin canın kaç?
3,5.
Ne?
Ne yapayım? Arkamdan ordu saldırıyor. Hem de arkamda. Ben görmeden. İki totemim varmış.
Ben de acıkmaya başladım. İki taraftan olmaz olsun. Lan. Ulan iskelet. Ulan canım bir, canım bir, canım bir. Bu sefer naneyi ben yedim. Koş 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 koş. Suyun içine. Sabah olma. Ölme sakın.
Ölmüyorum ki. Canım 3 tane canım var.
Yemek yesene.
Yemek yiyorum yeniden tekrarlaşıyor.
Benim canım da şu anda 3,5.
Bak kendi iskeletlerine bir şey de olmuyor.
Ne?
Kendi iskeletleri. Bana saldırıp duruyor.
Güzel bir şey çık. Yeter artık. Güzel bir şey çıksın.
Yok
Evet, biz böyle devam edelim. Evet, şu anda full netherite setim.
Yanıyor.
Evet. Şu anda ben buradan biraz uzaklaşmaya gidiyorum.
Ben sadece kask lazım bana.
Evet, bir dahaki videomuzda belki oyunu bitiririz. Bu oyunda bu sefer olmaz çünkü baya baya zamanımız yok. Zaman yok. Evet, şu anda Osman'ı feci şekilde trolleyeceğiz.
Ya bir kask çıkmadı vallahi ya.
Evet. Osman haydi bu adadan uzaklaşak.
Neden?
Çünkü burası oyunu kastırıyor artık. Çöp oldu o ada. Çöp. Gelsene.
Aa, sarı aksolot. Neden?
Hadi gel.
Kask bul gelirim.
Tam gel.
Neredesin ki?
Tamam. Geldik mekana. Buraya kim geldi önceden?
Ben.
Bir bakayım, burada lazım olan eşya yok mu? Yok gibi. Tamam. Evet, şimdilik tabii ki de nerede bizim bu ile bu. Tamam. Osman hızlıca gelsene.
Neredesin? Göster koordinatı.
Ya görmüyor musun beni?
Dur şu.
Tamam. Dur bir gel. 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 Gel bir yanıma gel. Gel. Tövbe tövbe. Gel. Gel gel ya gel.
Geldim.
Tamam dur. Dur bakayım. Dur tam bir bloğun üstünde dur.
Tamam.
Şu anda tam değilsin. Biraz geri git.
Tamam, tam bir bloğun üstüne.
Ne yapıyorsun?
2, 3.
Ya in aşağı.
Tam bir bloğun üstündeyim.
Tamam. Orada dur. Orada dur. Tamam.
Niye koyulmuyor?
Evet.
Yaratıcı olmamız gerekiyor. Tamam o zaman Osman gel bir buraya.
Ya nereye gittin?
Gel buraya.
Ha, geldim.
Gel. Gel arkaya geç. Arkaya geç.
Arkaya geçtim.
Tam da burada dur. Burada.
Durdum.
Geç arka. Ya dur. Dur. Ya biraz arkaya git.
Birazcık arkaya gittim.
Biraz daha. Tam bir blok arkaya git.
Tamam. Tam bir blok.
Ya biraz arkaya git. Arkaya tam. Burada tam. Aferin. Dur. Dur dur dur. Bunu da buraya geçireyim. Tamam. Böyle. Dur bir tane daha. Geç. Geç geç. Geçsene.
Geçtim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Yok bir şey. Dur. Dur geç. Yeah.
Geçtim.
Tamam. Tamam geç. Dur. Dur dur dur. Kalk ayak. Yukarıya geç yukarıya.
Hı.
Şimdi geç yerine.
Hı.
Dur. Dur. Sana çok güzel bir yer yapacağım. Yeter ki yerinde dur. Geç.
Tamam geçtim.
Evet. Sen burada ömrünün sonuna kadar kal. Niye kırdın?
Kırılıyor ben de.
Geç orada. Geç, sana ceza vereceğim. Ceza. Tamam mı? Ya geç. <laughs>
Ya bir git. O kadar beyinsiz olduğumu mu zannediyorsun?
Evet sen.
Bak.
<laughs>
Sen hangi beyinsizsin?
Ay vurma vurma, canım bir, canım bir. Canım bir.
Öyle mi? Deneyelim mi?
Canım bir. Canım bir diyorum. Canım bir.
O nasıl can bir?
Üç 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 üç. Gerçek üç üç.
Ha, senin totemin var değil mi?
Bir. Sen benle dalga. <laughs> Bak gel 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 gel. Sana bir şey öğreteceğim. Bunu öğrenirsen bayağı akıllı oluyorsun.
Aa.
Gel bir. Gel bir.
Dur.
Ça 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 ça.
Öyle mi?
Vurma. Bak. Dur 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 dur.
Dur sen. Elmas kask var mı sende? Yok, çalışma masası var mı sende?
Osman bunu görüyor musun? Osman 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 arkana bak bir.
Evet görüyorum.
Arkana bak bir. Bunu görüyor musun? Kaç o zaman.
Köpek. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Zaten canım bir.
Canım mı bir?
Evet. Totemin de kırıldı. Aferin.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç kaç. Koşu koşu. Oha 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 hızını. Kaç bence.
Aa, bu yıkıcı. Yıkıyor aslında.
Yük kaç kaç.
Dur.
Öldürdüm ağla. Ben daha proyum. Evet bunu al. Tamam.
Bana bir de kaç diyorsun.
Tamam çok güzel haritaymış. Evet. Ve görüşmek üzere sıradaki videoyu hemen beklemeye de kalın.
Ben de netherite kask yapıyorum.
Evet sıradaki videoda oyunu bitirmeye çalışacağız. Değil mi?
Evet.
Zıpla. Tamam. Görüşürüz.